Devam ediyoruz. Banka dükkanımızı kira için, yani kiraya istiyor. Acaba biz vebal altında kalır mıyız?
Bu mesele <clears throat> e, harama yardım eden, destek olan, vesile olan şeyler de haramdır hükmüne bakacak olursak, e, böyle bir e, zorunluluk, ciddi anlamda bir zorunluluk olmadıkça hı hı. kiraya vermemek lazım. Nasıl? İşte o dükkanın sahibi bir şekilde kanunen mecbur kalmış bankaya ver, vermeye. Yahut da işte e, çok acil bir durum olmuş, e, o bankaya vermese yapamıyor. Bunun dışında mesela orası banka üç yüz lira verirken düz dükkan olarak verirsem iki yüz lira, yüz liraya vereceğim. Bu paraya tamah ederek bunu yapmamak lazım.
Evet.
Yani benim şahsen böyle bir dükkanım olsa, banka üç yüz lira verse, beş yüz lira verse, normal fiyat, piyasa fiyatı iki yüz lira ise ben iki yüz lirayı tercih eder. En azından bu şüpheli durumdan kaçınırım.
Hı.
Niçin şüpheli durumdan bahsediyorum? Bazı durumlarda e, bu e, artık bankalarda haram olmayan işlerin de yapılacağından hareketle, yapıldığından hareketle sırf faiz için e, kirayı vermiş olmayacağınızdan dolayı caiz olur. Ama yine de mecbur değilseniz verilmez gibi görüşler vardır. Bu yakın arkadaşlarımızdan da böyle düşünenler var. Onlara da bir anlamda ama bir anlamda haklılık payı vermek kaydıyla bendeniz acizane diyorum ki bir insan, bir Müslüman şüpheli, en basitinden şüpheli şeylerden kaçınmak lazım. E, Türkiye'de ben vermesem bir başkası kirayı verecek mantığı e, çok düz bir mantık, burada çalıştırılmamalı. Çünkü bir insan kendini şuradan aşağı atacaksa ben de mi atayım diyemeyeceğimize göre e, biz elimizden geldiği kadar e, takva dediğimiz, garanti yol dediğimiz yoldan yürümeye çalışalım.
Hı hı.
Rızık meselesini de Allah'a havale edelim.
Evet.
on kuruş yerine yedi, yedi kuruş kazanalım ama şüpheli malım. Ben, benim malım üzerinden faiz yani haram işi işlenmemiş olsun.
Evet.